Serin sesi zesen şimar rüzgarı Ne o bugün yoksa esmiyor musun? Gözümün nuru canımsın benim Büyüdün de şimdi gidiyor musun? Mutluluğa doğru güzel kızım Dallarıma define ol güzel kızım Allah'a emanet git güle güle Gül dalıma konda gül güzel kızım Allah'a emanet git güle güle Gül dalıma konda Gülü güzel kızım